Öncelikle şunun altını çizmemiz lazım. İstanbul mitingleri AK Parti için en başından bu yana belirleyicidir, hayati öneme sahiptir. Özellikle Taksim Gezi Parkı şiddet eylemlerinden sonra İstanbul'da yapılan miting Sayın Erdoğan için çok anlamlıydı, çok etkiliydi. Sonrasında 17-25 Aralık darbe girişiminden sonra yine İstanbullular bir mitingle Sayın Erdoğan'ı bağrına basmıştı. Benzer şekilde 15 Temmuz darbe girişiminden sonra İstanbul'da millet ve Türkiye'de olduğu gibi sokağa dökülmüş, Erdoğan'a sahip çıkmıştı. Seçim esnasında yapılan mitingleri dışında bu olaylardaki mitingler de AK Parti ve Erdoğan siyaseti açısından toplumun Erdoğan'a sahip çıkma ve onunla birlikte yürüme iradesi göstermesi açısından her zaman için önemliydi. Bu mitingde özellikle Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinde yeni bir sisteme geçişinin arifesinde gerçekleştirilen bu mitingde verilecek mesajlar da, bu mitingdeki coşku, heyecan da AK Parti ve Erdoğan açısından çok hayatidir, önemlidir. Bu yüzden sizin sorunuza gelirsek AK Parti'de Sayın Erdoğan da 24 Haziran seçimlerine erken seçim kararı alındıktan sonra hummalı bir şekilde hazırlanmaya başladı. Bu esnada iki kritik adım atıldı. Birincisi AK Parti manifestosu ilan edildi Erdoğan tarafından. İkincisi de AK Parti seçim beyannamesi yine Sayın Erdoğan tarafından ilan edildi. Bu manifesto ve beyannameye baktığımızda AK Parti'nin bundan sonraki süreç için neler öngördüğüne dair elimizde bazı işaretler oluştu. Öncelikle bir tanımlama yaparsak Sayın Erdoğan manifestoda 1923-2002 arasını Türkiye'nin kuruluş dönemi, 2002-2018 arasını diriliş dönemi, bu seçimden sonraki süreci de AK Parti ile birlikte Türkiye'nin şahlanış dönemi olarak tanımladı ve bu şahlanış dönemi içerisinde neler olacak? Burada fikir olarak Büyük Türkiye fikri var. Özellikle savunma sanayide, ekonomide, kalkınmada Türkiye'nin hamle üstüne hamle yapacağı ve bu hamlelerin işaretinin verildiği vaatler var. Nedir onlar? Burada şunun da altını çizmemiz lazım. AK Parti'nin ve Erdoğan'ın ortaya koyduğu vaatler başlamış olan ve devam eden vaatler. 2023 hedefleri, 2071 hedefleri bağlamında da bunlara bakılıyor. Kanal İstanbul projesi, 1915 Çanakkale Köprüsü, Marmaray projesi, 3. Köprü, 3. Havalimanı projesi ve özellikle Türkiye'nin savunma sanayi alanında dışa bağımlılığını bitirmeye çalışan ve bundan sonra savunma sanayi alanında ürettiği ürünleri, işte Altay tankıdır, milli İHA'dır, milli SİHA'dır, milli piyade tüfeğidir, bütün bunları ihraç etmeye başlayan bir Türkiye'den bahsetmek istiyor AK Parti ve bunların da bir kısmı yapıldı, bir kısmı da yapılmaya devam ediyor. Özellikle burada bu seçime has AK Parti için yeni bir vaat vardı. Toplumsal talepleri karşılığında bunun da ben önerildiğini düşünüyorum. Nedir o? Millet Bahçeleri. Şimdi AK Parti döneminde yoğun bir kalkınma hamlesi yapıldı. İşte köprüler yapıldı, tüneller yapıldı, büyük duble yollar yapıldı. Fakat burada AK Parti özellikle kamuoyu araştırmalarıyla tespit ettiği bir şey vardı. Nedir o? Yeşile olan ihtiyaç. Bunun da iyi tespit edildiğini düşünüyorum. Gerçekten bu anlamda toplumun, gençliğin, kadınların, ailelerin bir beklentisi vardı. Ve bu bağlamda da özellikle İstanbul'dan başlamak şartıyla mevcut Atatürk Havalimanı'nın yerine büyük bir millet bahçesi, millet parkı vaat edildi. Ve Türkiye'nin 81 ilinde de bir millet bahçesi kurma vaadiyle AK Parti bugüne kadar yaptığı vaatlerin dışında farklı bir vaatle, yani yeni bir vaatle toplumun karşısına çıktı. Burada şu da önemli, topluma baktığımızda AK Parti'nin bunları yapabileceğine dair ciddi bir inanç olduğunu da görüyoruz.